Efendim.
Zeynep'ciğim merhaba.
Merhaba Aslı, ne haber?
İyiyim. Ya ben Cemre'nin telefonuna ulaşamıyorum da.
Ha, o İstanbul dışında. Birkaç gün orada kalacak.
Hadi ya. Benim de acil New York'a gitmem gerekiyor. Ya gelinlik provasını bugün yapabilir miyiz diye soracaktım da.
Mümkün değil, hafta başı gelir herhalde.
Hay Allah, teslimatta riske girecek ama bir şekilde halledeceğiz artık.
Nasıl gidiyor gelinlik, güzel mi?
Harika. Sen görmedin daha değil mi? Gerçi kimseye göstermek istemiyor ama.
Yok. Ama çok ısrar etti. Koşturmaktan bir türlü ilgilenemedim.
Çok güzel bir şey seçti. Çok sade ve çok şık bir şey. Gerçekten olay olacak.
Gerçekten mi? Çok sevindim. Bir kere giyecek sonuçta. Gerçi onunki ikinci ama.
Tamam canım, o zaman görüşürüz. Ben artık buradaki kızların biriyle provayı yaparım. Ölçüleri de var zaten bende.
Bak ne diyeceğim. Aslında bizim Cemre'yle ölçülerimiz aynı. İstersen ben geleyim. Provayı benle yaparsın.
Yok yok, yormayayım ben seni. Ben hallederim zaten.
Yok canım, benim zaten bugün hiç işim yok. Maksat Cemre'nin işi görülsün. Siz de sıkışmamış olursunuz.
Tamam o zaman canım, bekliyorum.
Tamam, ben birazdan oradayım. Görelim bakalım şu olay gelinliği. Kuzeylerinizde bir şey var mı?
Ay, yok tabii ki canım. Nereden çıkardın?
Çok güzel olacak bunun içinde.
Beğendin mi?
Bayıldım. Döktürmüşsün yine. Ben bugünden böyle olursam düğünde ne yapacağım onu bilmiyorum.
İnsanın hem en yakın arkadaşı hem de ortağı olunca böyle oluyor işte.
Evet. Bir de evlenince buradan uzaklara gideceklerini bilmek insanı daha da fena yapıyor. Neyse, mutlu olsunlar da.
Aynen öyle.
Senin işin bitti mi?
Hı hı, bitti.
Hemen çıkarayım o zaman bir şey olmadan.
Ben yardım edeyim sana.
Bu arada Cemre şu anda benden biraz daha zayıf. İstersen belden birer santim al.
Yok yok. Biraz pay kalsın. Sonra ben rötuş yaparım zaten.
Peki bu taşları bu kadar mı olacak?
Evet.
Yok yok, bence biraz arttıralım. Yani gelinlik ışıldasın biraz. Kendini göstersin değil mi?
Ama Cemre böyle istedi.
Tahmin ediyorum. Ama bence sen beni dinle. Ya annesi de özellikle tembih etmişti. Yani gelinlik böyle sade bir şey olmasın diye. Zaten bir tanem gösterişsizdir. Ya en azından gelin olduğu gün ışıl ışıl olsun değil mi?
Bilmiyorum ki Zeynep.
Aşk olsun Aslı. Sözüme güvenmiyor musun yani?
Sözüne güvenmiyor değilim de.
Bak, bence sen beni dinle. Gör bak Cemre nasıl bayılacak.
Bilmiyorum ki. Kendisi gelsin de ona göre değişiklik yaparız artık.
Peki sen bilirsin. Yani ben vakit kaybetme diye söyledim. Zaman azalıyor diye. Yani şurayı biraz böyle hareketlendirsek Cemre'nin yüzü ışıldar. Yani göğüs kısmına biraz hareket lazım. Bence tabii.
Bu ne ya? İnanmıyorum Zeynep ya. Niye yaptın böyle bir şey Zeynep ya? Niye yaptın böyle bir şey ya?
Nesini beğenmedin ki yani? Bence gayet güzel bir gelinlik olmuş.
Ya Zeynep senin benim gelinime müdahale etmeye ne hakkın var ya? Nasıl yaparsın böyle bir şey ya?
İyilik yapmak istedim, böyle daha güzel olmadı mı? Demet Allah aşkına söylesene, eskisinden daha şık değil mi?
Defol git çabuk. Defol git, gözüm görmesin seni. Çık çabuk dışarı.
Cemre?
Düğünümde falan da istemiyorum seni, anladın mı? Bir daha yüzünü görmek istemiyorum senin. Ben Barış'tan, Güney'den korkarken düşman yapmaz senin bu yaptığını be.
Nankör seni. Ne halin varsa gör be, şeytan görsün yüzünü senin.
Allah'ın cezası. Ya Demet ya. Ya bu muydu benim istediğim gelinlik? Şunun şu haline bak ya.
Ben gerçekten özür diliyorum. Benim hatam.
Aslında fena değil Cemre. Güzel gayet ya.
Demet üstüne giydi diyorum ya. Üstüne giydi. Benden önce üstüne giydi. Bir daha dünyanın en güzel gelini olsa giyer miyim ben bunu ya? Hasta, yemin ediyorum. Yemin ediyorum hasta bu kız ya.
Çok özür diliyorum gerçekten. Ben telafi edeceğim. Sana bundan çok daha güzelini vereceğim. Söz veriyorum.
İstemiyorum sizden hiçbir şey. Hepsi sizin yüzünüzden zaten. Niye izin veriyorsunuz ya siz benim gelinimi giymesine?
Bakın gerçekten özür diliyorum. Burada çok özel bir tasarım var. New York'taki şov için hazırlamıştım. Çok müthiş bir parça, onu göstereyim size, olur mu? Lütfen.
Demet yürü gidelim bak ben şimdi sinirden indireceğim bir şey aşağı.
Cemre, Cemre.
Bir dakika.
Ya nikaha 2 gün kalmış. Mağaza mağaza gezip gelinlik mi bakacaksın? Hadi buldun beğendin oldu olmadı. Hadi lütfen bak.
Cemre.
Cemre.
Gerçekten çok özel bir parça. Kumaşı, kupu, işlemesi müthiş.